Merhaba Özel Eğitim ailesi, ben Erkut ERDAĞ. Yeniden dersimiz Özel Eğitim'desiniz. Sevgili ailem, bugünkü konumuz regresif otizm olacak. Regresif otizm aslında otizmden ayrı bir, otizmin bir alt dalı değil, otizmin bir çeşidi değil. Tamamen sürecin içerisinde bir durum. Ancak şöyle bir özelliği var. Klasik otizmden ayrılan bir tarafı var. Şimdi otizm belirtileri gösteren çocuklar işte belli bir aydan itibaren, işte 6. aydan itibaren yavaş yavaş ortaya çıkmakla beraber ağırlıklı olarak 1 yaşından sonra bir takım belirtileri gösterebiliyorlar. Tam adı konmasa da süreç içerisinde ilerlediğinde çocuk belli bir aya geldiğinde, belli bir yaşa geldiğinde bu sürecin otizm olduğu anlaşılabiliyor. Burada bir bahis yok. Zaten bu süreci daha önce defayen konuştuk. Regresif otizm dediğimiz durum nedir? Regresif otizmde süreç gayet normal başlıyor, normal devam ediyor. Tamamen çocuk normal gelişimle paralel bir şekilde konuşma özelliklerini kazanmaya başlıyor. 18. aya kadar geliyor. 18. aydan itibaren hızlı bir şekilde çocuk baskın olarak konuşma yetisinde gerileme başlıyor. Çocuğun konuşma yetisinde gerileme başlıyor. Tabii ki akabinde diğer otizm belirtileriyle beraber süreç otizme kayıyor. Ve genelde biraz hızlı oluyor bu süreç. Ya en azından konuşma yetisinin sona ermesi süreci çok hızlı bir süreç. Genelde bütün araştırmalarda 18 ay, çocuk gelişiminin 18. ayı önemli bir barem olarak kabul ediliyor. Ve 18. aydan itibaren çocukta özellikle dil ve konuşma gelişiminde yaşıtlarına karşı bir fark oluşmaya başlıyor. Yani konuşan çocuk birden konuşmamaya başlıyor. İletişimini kesiyor, göz kontağı azalıyor ve hepinizin çok iyi bildiği klasik otizm belirtileri ortaya çıkıyor. Peki ya hocam ne fark eder ki? Yani sonuçta bir şekilde çocuk otizm tanısı alıyor. Ne fark eder diyebilirsiniz içinizden. Şöyle bir durum oluşuyor. Tabii işin çok farklı yönleri, farklı bakış açıları var ama özellikle ben şu noktadan yola çıkmak istiyorum. Aileler açısından ve ailenin çocuğunu kabul etme süreci açısından önemli bir sıkıntı doğuruyor bence regresif otizm. Çünkü süreç içerisinde Aileler, anne babalar çocuklarını yetiştirirlerken çocuk doğuyor, belli bir aşamaya gelmeye başlıyor. Süreç içerisinde ne yapıyor aileler? İşte akranlarıyla mukayese ediyor. Bununla ilgili kaynaklar okuyor. Daha öncesinde çocuklara var ise onlarla kıyaslıyor ister istemez. Ve sürecin normal olduğunu düşünerek tabiri caizse bir oh çekiyor. Ve çocuğunu keyifle büyütmeye başlıyor. Ancak bahsettiğim gibi 18. aydan itibaren aniden ortaya çıkan bir takım gerilemeler aile için tabii ki zor bir süreç. Anne baba için çok zor bir süreç. Tabii ki gelişimi yavaş yavaş ortaya çıkan otizm için de zor bir süreç. Ama 18. ayda birden gelişimin aksaması aile için daha farklı bir kabul ve uyum sürecini doğuruyor. O yüzden bu ailelerin süreci kabul etmeleri, bu süreçle mücadele etmeleri ve çocuk için gerekli doğru kararları almaları, tıbbi ve eğitsel kararları almaları birazcık daha zor olabiliyor. O anlamda bu videonun daha çok bu süreci yaşayan ailelere, anne babalara hitap etmesini istiyorum ben. Sonuçta evet 18. ayda başlıyor dedik. 18. ay ile 30 ay arasında bir barem konuyor. Çeşitli araştırmalarda, sizler de araştırdığınızda regresif otizm nedir diye internet sayfalarında gezindiğinizde 18-30 ay arası bir baremle karşılaşacaksınız. Tabii geniş bir skala bu. Dolayısıyla 18. aydan 30. aya kadar biz rahat olamayacağız mı gibi soruları kafanıza sorabilirsiniz. Çocuk gelişiminde, daha doğrusu insanların büyümesinde, yetişmesinde bir takım riskler, bir takım handikaplar olabiliyor. Bu da bunlardan bir tanesi açıkçası ve az da bir oran değil. Genel otizm vakalarının %25-%30'u kadarı regresif otizm tipinde olabiliyor. Yani gelişim normal, süreç ilerliyor. Belli bir dönemden sonra 18. aydan sonra gelişimde bir takım sapmalar, özellikle dil ve konuşma gelişiminin sekteye uğraması, konuşma kaybıyla beraber otizm belirtileri, otizm semptomları başlayabiliyor. Evet, süreç böyle. Regresif otizm kısaca anlatırsak, çok kavramlara, çok terimlere girmeden anlatırsak durumu bu. Ve tekrar altını çizmek istiyorum. Kabul ve uyum sürecinde aileler için gerçekten bir zorluk oluşturabiliyor. Çünkü ani gelişen olay, ani geliştiği için de çocuğun hep önceki gelişimi, yani 18. aya kadar olan süreçteki normal gelişimi diyeceğim. Aile için tabii ki kabul edilebilir bir süreç ve birden bu gelişimde sapmaların ortaya çıkması gerçekten kabul ve uyumu çok güçleştirebiliyor. Anne baba için zor bir süreç, zor bir dönem olabiliyor.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi gene farklı sorular kafanızdan geçebilir. Ya hocam zaten otizm ağırlıklı olarak işte bu dönemlerde ortaya çıkmıyor muydu zaten? Yani 2 yaşından önce işte tanı konması güç değil miydi? Şeklinde bir takım yorumlar yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle son geldiğimiz noktalarda eğer çocuğumuzu çok yakından çok iyi takip edebiliyorsak gerçekten ve gerçekten 2 yaşın altında otizm tanısı mümkün. Daha daha erken dönemlere yayılan görüşler var ama özellikle 1 yaştan itibaren daha net bir takım çocuğun gelişimindeki farklılıkları sezebiliyoruz ve biz bu süreç içerisinde çeşitli uzmanlara başvurarak çocuğumuzun gelişimsel değerlendirmesinin normal olup olmadığını, yaşıtlarıyla, akranlarıyla paralel gidip gitmediğini araştırmaya başlıyoruz. Bu süreç içerisinde farklı farklı işte uyaran eksikliği gibi farklı farklı durumlar olabiliyor. Risk grubuna alınabiliyor çocuk, yani otizm riskiyle değerlendirme alınıyor. Bu kapsamda çocuk eğitimi alınabiliyor ve bunların hepsi erken müdahaleyi kapsıyor bizler için. Ve bu süreç içerisinde gerçekten yolun sonunda otizm var ise ailenin bir kabul ve uyum süreci başlamış oluyor. Ama tekrar söylüyorum, 18. aya kadar gelişim normal iken birden gelişimin sekteye uğraması aile için, anne baba için gerçekten ve gerçekten zor bir süreç. Bu süreçle başa çıkabilmeyi ve her şeyden önemlisi çocuk için gerekli tedbirlerin alınmasında hızlı davranmayı sağlamak durumundayız. Ve çocuk gelişiminde çocuğun işte 2,5 yaşına kadar olan dönemlerinde, 18-30 ay arasındaki dönemlerine kadar çocuğumuzu çok iyi gözlemlemeli, çok iyi değerlendirmeli, olabilecek bir takım endişelerimizle ilgili gerekli uzmanlara, bir çocuk psikiyatrına başvurmayı ihmal etmemeliyiz diyorum ben. Dolayısıyla otizm ister regresif olsun, ister süreç içerisinde kademe kademe gelen bir durumla karşımıza çıksın, önemli bir durum, tedbir alınması gereken bir durum ve erken müdahaleyi hızı baz alan bir durum. Yani hızlı davrandığımızda, benim önceki videolarımda kullandığım bir atasözü vardı, erken kalkan yol alır. Kesinlikle öyle bir durum. O yüzden panik yapmak, kabul sürecini uzatmak, farklı farklı araştırmalar içerisine girmek, yani güvendiğimiz bir doktorun dışında farklı farklı hekimlerle süreci uzatmak, zaman kaybına yol açmak ya da eğitime zamanında başlayamamak bize ilerleyen dönemde gerçekten ve gerçekten çok ciddi sıkıntıları doğurabiliyor. O anlamda çocuğumuzun gelişimini iyi takip edeceğiz. Gereksiz paniklere asla kapılmadan süreci iyi takip edeceğiz.
Araştırmalarımızı doğru yapacağız. Çocuğumuzun gelişiminde herhangi bir kuşkumuz var ise hiç beklemeden çocuk psikiyatrla başlayan süreçte yolumuza devam edeceğiz. Sonrasında gerekirse erken risk grubu özel eğitim hizmetlerinden de mutlaka ve mutlaka yararlanacağız diyorum. Evet, bugünkü dikkat çekmek istediğim konu regresif otizm oldu. Regresif otizm, otizmin ayrı bir türü değil, ayrı bir çeşidi değil. Sadece zamanlamasıyla beraber zaten regresif sözcük anlamıyla baktığımızda gerileme olarak karşımıza çıkar. Türk Dil Kurumu'na girdiğinizde regresifin gerileme anlamına geldiğini Türkçe'de görürsünüz. Dolayısıyla çocuğun işte 18. aydan itibaren birden gelişiminin otizm belirtileriyle gerilemesi sonucunu doğuran bir durum. Dolayısıyla umarım bu videoda tıpkı diğer videolar gibi sizlere faydalı olabilmiştir diyorum ve videomu burada sonlandırmak istiyorum efendim. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.